Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Motorola Edge X30 Snapdragon 8 Gen 1 işlemci. Yani Android tarafındaki en hızlı işlemci diyebiliriz. Ve iPhone 13Promax Apple A15 Bionic işlemci. Yani Apple tarafındaki en hızlı işlemci ve Apple tarafındaki en güçlü cihaz şu an bu. Bundan önce de yaptığım birkaç tane test vardı. Orada genelde konuşmuyordum. Sadece görseli gösteriyordum. Yorumlarda çok fazla şöyle yazılar <laughs> okumaya başladım. Hocam neden hani en hızlı işlemciyle test yapmadım? Benim amacım burada en hızlı işlemciyle en hızlı işlemciyi test yapmak değil. Yani elinde OnePlus 9 Pro olan bir insanın acaba 13 Pro Max'e karşı ne kadar hızlı, ne kadar yavaş bunu göstermekti. İkinci en fazla okuduğum yorumda şu oldu. Apple kadar hızlı olamazsınız. Apple bu dünyanın kralıdır falan fistan yorumları. Zaten Apple'ın yaptığı iOS kadar hızlı olmayacağını Android'in biliyoruz. Android açık bir platformdur. Yani Ahmet'i, Mehmet'i, Veli'si, Delisi aklınıza ne gelirse bu sistemin içine program yapıp bu sistemin her yerine müdahale edebiliyor. iOS tarafındaysa zaten böyle şey mümkün değil. Örnek veriyorum, kurduğunuz bir program telefon içindeki dosyalara bile bakamıyor. Yani bu kadar kapalı bir sistem. Bırakın da stabil çalışsın, bırakın da hızlı çalışsın. Zaten Android'e göre yavaş çalışsaydı ya da takılarak çalışsaydı yani bu dünyadan yok olsun gitsin Apple derdik. Hem bu kadar kapalı bir sistem yapacaksın hem de takıla takıla çalışacak. Olacak iş değil. Dolayısıyla Android'deki takılmalar, Android'deki yavaşlıklar çok normaldir. Buradaki amaç Android tarafının ne kadar Apple'a yaklaştığıdır. Apple'ı geçmesi geçmemesi söz konusu değil. Apple'ı bir an için geçse bile Apple bir sonraki güncellemede gene Android'i geçecektir. Çünkü Apple tarafında iOS'un kullandığı cihazlar bellidir, sayısı bellidir, donanımı bellidir. Sadece o donanıma göre zaten iOS kendini güncelleme yapıyor. Lütfen Android iOS'a yetişemez, Android iOS kadar hızlı olamaz gibi komik cümlelere artık girmeyin. Android tarafındaki kişilere de sesleniyorum. Lütfen iOS'la yarışmaya çalışmayın. Sizin derdiniz Android tarafında stabilite olsun, düzgün çalışsın. Yani bırakın iOS'tan 10 saniye geç açsın, 1 dakika geç açsın ama stabil çalışsın Android tarafı benim için yeterlidir. Dolayısıyla böyle bir konuşma yapma gereği duydum. <laughs> Normalde bu videomu da diğer videolar gibi sadece görseli gösterecektim. Fakat yorumlar kısmında gerçekten çok fazla böyle yorumlar görüyorum. Sağda solda çok fazla böyle cümleler duyuyorum. Bir daha söyleyeyim. Android dünyası özgür bir dünyadır. Herkes her şeye müdahale edebilir. Bambaşka bir dünyada çalışır.
iOS ise hiçbir şeye müdahale edemezsiniz. Kapalı bir kutudur. O ne derse onu yapmak zorundasınız. Böyle bir sistemdir. Dolayısıyla elma ile armutu lütfen karıştırmayın. Elmayı sevenler de vardır, armutu sevenler de vardır. Armutu seven elma iğrenç bir meyvedir. Elmayı sevenler armut iğrenç bir meyvedir diyemez. Aksini iddia eden varsa lütfen bir kanal açsın. O da kendi kanalında kendi düşüncelerini paylaşsın. Bu işleri yapmak kolay değil. Öyle yazıp tutmakla olmuyor ne yazık ki. O halde Android tarafına bakalım ne kadar hızlıymış.
Evet dostlar, görüyoruz ki Motorola 8 Gen 1 işlemci gayet iyi çalışıyor. Yani Apple'ı aratmıyor. Yani net bir şekilde söyleyebiliriz bunu. Tabii şöyle bir durum var. Şimdi Android dünyası ile Apple dünyası aynı değil. Videonun başında dediğim gibi bambaşka çalışma sistemleri var. Android dünyasında yüklenen bir program her yere müdahale edebilirken Apple dünyasında böyle bir şey yok. Bundan dolayı Android tarafında kullanıcılar program yükledikçe her tarafa müdahale eden programlar yüzünden sistem artık karışık bir hale gelmeye başlıyor. Her program da düzgün çalışamayabiliyor. Bu yüzden de ilerleyen dönemlerde sistem iyicene şişmeye başlıyor ve bundan dolayı yavaşlamalar, takılmalar Android tarafında oluyor. Bu işin doğasında böyle. Yani bunun aksi bir şey olması biraz zor olur. Çünkü Android kullanan onlarca marka, yüzlerce model, binlerce model var ya. Ve her model için program düzgün bir şekilde çalışmayabilir. Apple tarafında öyle bir şey yok. Model sayısı belli, donanımı belli. Her program her yere giremiyor, çıkamıyor. Dolayısıyla kapalı bir kutu, buraya yüklenen bir program ancak Apple'ın verdiği kadar alanda dolaşabiliyor. Burada ise sistemsel bir sürü donanıma müdahale edebilen programlar olabiliyor. Dolayısıyla Android kullanan bir kişi bir program yüklediği an ondan sonra bile sistem bir anda çökebilir. Sistem bir anda düzgün çalışmayabilir.
Ama aynı program başka bir Android telefonda süper çalışırken başka bir telefonda çok kötü çalışabilir. Çünkü Android bu açık platform. Ben de alır kullanırım, sen de alır kullanırsın. iOS'u öyle yapamazsın. iOS'u sadece Apple kendi cihazlarında <laughs> kullanabilir. O yüzden elma ile armutu kıyaslamamak lazım. Evet, armut sevenler elmadaki birçok hazzı yaşayabilir. Hatta fazlasını yaşayabilir. Ama elma kadar hızlı olmayabilir. Elma sevenler ise ne yazık ki, ne yazık ki elma üreticisi yüzünden sadece onun verdiği kadar haz yaşayabilir. Hiçbir zaman armuttaki hazları yaşayamazlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü elmanın üreticisi bu şartlarda benim telefonum kullanılabilir. Daha fazlasını isteyemezsin diyor. Armut sevenlerse ben her şekilde kullanırım, bana bu da lazım deyip birdenbire başka bir programla, yama programlarla bambaşka bir hale telefonu getirebilir. Olay bu kadar basit. Ha bu arada şunu da söyleyeyim bakın. 8 gen 1 işlemci her telefonda aynı hızda çalışmayabilir. Mesela işte az önce Antutu'daki puanı gördünüz. Neredeydi ya bizim Antutu'muz? 1 milyon üstünde puan aldı. Şimdi 1 milyon almış. O 750 bin puan almış. Arada 250 bin puan var. Acayip hızlı. Hani bu şekilde olmuyor ne yazık ki. Android tarafındaki puanlama ile Apple tarafındaki puanlama farklı oluyor. Zaten mesela buradaki skorlara baktığımız zaman hiçbir zaman Apple'ın skorunu göremezsiniz. Buradaki skorlara baktığımız zaman da hiçbir zaman Android skoru göremezsiniz. Çünkü Antutu bunu farklı, bunu farklı puanlıyor. Bilginiz olsun. Bir daha söylüyorum, bir daha, bir daha, bir daha söyleyeceğim gerekirse. 888 ile her Android cihaz aynı çalışmayabilir. Çünkü donanım farklı, üretici farklı, arayüz farklı. iOS tarafında böyle bir şey yok. iOS bellidir, donanım bellidir, model bellidir. Dolayısıyla stabilite çok iyidir. Aynı işlemciyi kullanan farklı markalar farklı stabilite gösterebilir. Bu kadar basit. Umarım yararlı bir içerik olmuştur. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.